Sevilmek mesele değil, gör isterim. Değer verilmek hiç değil, bil isterim.
Sevilmek mesele değil, gör isterim.
Anlaşılmak da önemli olamaz asla, nefes ol isterim.
Değer verilmek hiç değil, bil isterim.
Bir güzel söz, bir güzel bakış veya bir umut çizilmesi hayata dair.
Anlaşılmak da önemli olamaz asla, nefes ol isterim. Bir güzel söz, bir güzel bakış veya bir umut çizilmesi hayata dair.
Gözlerin sevinçli bile değil bugün.
Gözlerin sevinçli bile değil bugün. Sabahın üçünde uyandığımda aynaya bir bakış atıyor ancak gülümsememişsen, bir umut çiziyor ancak çare olamamışsa, kalbine dokunur hüzün dolar sabah sabah.
Sabahın üçünde uyandığımda aynaya bir bakış atıyor ancak gülümsememişsen. Bir umut çiziyor ancak çare olmamışsa, kalbe dokunur hüzün dolar sabah sabah.
Hiçbir şey beklemeden, hiçbir şey arzulamadan bir çocuk misali ellerini uzatmışsa, sen el vermemişsen, bir de hıçkırıkları yüreğinde hissetmişsen, tutamamışsan kendini ne çare üzülmek.
Hiçbir şey beklemeden, hiçbir şey arzulamadan bir çocuk misali ellerini uzatmışsa, sen el vermemişsen, bir de hıçkırıkları yüreğinde hissetmişsen, tutamamışsan kendini, ne çare üzülmek.
Unutma beni, unutma geçmişi, kapama gözlerini, gökyüzüne bak şimdi. Unutursan bil ki kaybolur gider bedenim, anımsamam ben de bizi. Unutma beni, unutma geçmişi, kapama gözlerini, gökyüzüne bak şimdi. Unutursan bil ki kaybolur gider bedenim, anımsamam ben de bizi.
Yazılmışsa duvarlara geleceğin yarına dair, bildiğin her şey duygularına yenik düşmüşse, seslendiğin duyulmuş ancak karşılık bulamamışsa, hayat nereye haykırmak geliyor o zaman içimden.
Yazılmışsa duvarlara geleceğin yarına dair, bildiğin herşey duygularına yenik düşmüşse, seslendiğin duyulmuş ancak karşılık bulamamışsa, hayat nereye haykırmak geliyor o zaman içimden. Gözüm dolmuşsa akşam akşam, sözlerim bana bile ağır geldiyse, sözün bittiği yerdeysek, savrulmuşsak bir yerlere, korku sarmışsa bedelini, bir nefes almışsan son gibi, her bakış sana kurşun niyetine geldiyse, her adımın ağırlaşarak çekilmez hale geldiyse, her bir yanın yara bere içindeyse, utanman çaresizliğindense, gözlerin seni ele veriyorsa, mahcup olduysan ne çare beklemek.
Gözüm dolmuşsa akşam akşam, sözlerim bana bile ağır geldiyse, sözün bittiği yerdeysek, savrulmuşsak bir yerlere, korku sarmışsa bedenini, bir nefes almışsan son gibi, her bakış sana kurşun niyetine geldiyse, her adımın ağırlaşarak çekilmez hale geldiyse, her bir yanın yara bere içindeyse, utanman çaresizliğindense.
Unutma beni, unutma geçmişi, kapama gözlerini, gökyüzüne bak şimdi. Unutursan bil ki kaybolur gider bedenim, anımsamam ben de bizi. Unutma beni, unutma geçmişi, kapama gözlerini, gökyüzüne bak şimdi. Unutursan bil ki kaybolur gider bedenim, anımsamam ben de bizi.